Lefkoşa Atatürk Stadı'nda yoğun rüzgarın etkisi yedek kulübelerini yerinde tutmuyor. Bu yüzden de traktörlerle yedek kulübeleri dip kısma çekiliyor ki olası bir sakatlığa yol açmasın. Fehim Dayı yönetiyor, Ali Erdem Canaloğlu, Mehmet Canerli maçın hakemleri, Zekai Töre, dördüncü hakem Ersoy Çetinkaya saha komiseri. Uyarılar ve maç başlıyor. Göçmenköy Esentepe maçındayız. Lacivert forma Göçmenköy. Orta ceza sahasına direkt. Esentepe kalesindeki bu tehlikede kaleci başarılı pozisyonda Ahmet Vatanseven. Yine Ahmet'in kalesi. Karambol. Zor da olsa top uzaklaştırılıyor. Müthiş bir rüzgar var. Adeta Esentepe rüzgara karşı oynuyor. Yükseklik kazanan top kafayla içeriye. Kalesinde gole izin vermiyor Ozan Moroğlu. Ceza sahası içi. Arda, Arda yerde, karar out. Arda penaltı bekledi. Ara pası, sert vuruş, az farkla dışarıya gitti. Debito'yla, Mbao'yla etkili gelmeye çalışıyor ev sahibi. Yine gole hayır diyen Ahmet. Esentepe özellikle ilk yarıda rüzgara karşı çok zorlanıyor. Ceza sahası içerisinde önünü alamadı. Adeşina. Taç. Taçla ilgili bir tartışma var. Arda öfkeleniyor. Hakem pozisyona yakın. Uzaklaştırdı oradan Mehmet Aday'ı. Orta ceza sahasına, kafa dışarıya. İlk yarı sıfır sıfır. Görüntüler ikinci yarıdan. Az önce sonuç alamamıştı Adeşina. Arda ortalıyor. Bu vuruş ve gol. Bekir Yıldız. Dakika altmış dört. Skor bir sıfır. Arda'dan mükemmel bir muz. Bu ikrama Bekir golle yanıt veriyor. bir sıfır önde. Bu kez rüzgarı arkasına alan konuk takım, kalesinde başarılı Ozan. Rüzgarın azizliğine uğruyordu az kalsın. Oyuncu değişiklikleri Egecan. Egecan yerde. Atak devam edecek, uzaklaştırılıyor. Sonradan girdi Egecan. Arda. Adeşina. Rüzgar o kadar güçlü ki ayakta duramıyor Adeşina. Kayıyor. Gülle çekiç atma. Platformunu adeta yerinden sökecek rüzgar. Ara pası. Ceza sahası içi. Gol pozisyonu, hayır diyor. Ahmet kalesinde başarılı kurtarışlara imza attı.
Free kick. Kaleye uzaktan sert vuruş dışarı. Rüzgarın da etkisiyle. Bir tartışma Emre Mutlu'yla. Emre ve ben sakatlandım diyor Ozan Moroğlu. Şimdi dikkatle izleyin. dokuz numarayla geliyor ve Egecan açık portalı eldivenleri suratına atıyor. Sarı kart kaleye, Ege'ye. Çıkarken zorlanılıyor. Esentepe için bir fırsat ama bu fırsattan sonuç gelmiyor. Mbao uzaklaştırdı. İlerleyen dakikalar başka gol getirmiyor. Rüzgar, mücadele ve maçın skoru. Göçmenköy bir, Esentepe sıfır. Göçmenköy kazanma alışkanlığını sürdürüyor.